Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Bölge sınırları bölgeyi oluşturan ölçütlere göre zamanla değişiklik gösterebilir. Doğal özelliklere göre belirlenen bölge sınırlarındaki değişiklikler çok uzun yıllar alırken beşeri ve ekonomik ölçütlere göre belirlenen bölge sınırları kısa sürede değişiklik gösterebilmektedir. Şimdi ÖSYM'nin sevdiği soru kalıplarından biridir. Bölge sınırını çizdim. Bazı bölge sınırları çabuk değişiyor, bazıları geç değişiyor. Çok basit bir mantığı var. Doğal oluşumlu bölge sınırları çok zor değişir. Bir yer dağlıksa milyonlarca yıldır orası dağlık bir bölgedir. Milyonlarca yıl daha orası dağlık olarak kalacaktır. İklim, toprak tipi, bitki örtüsü çok zor değişir. İstisnai durumlar hariç. Ama insanın yaptığı şeyler daha çabuk değişir. Mesela illerin sınırları, ülkelerin sınırları, bunlar çok çabuk değişebilir. Misal Rusya-Ukrayna arasında bir savaş var. Siyasi harita bir hafta sonra farklı, bir ay sonra daha farklı olabilir ama o bölgede sert karasal iklim varsa binlerce yıl daha o bölgede sert karasal iklim olmaya devam edecektir. Bu mantıkla hemen soruya dönüyorum. Hangisinin daha uzun yıllarda değişmesi beklenir veya hiç değişmesi beklenmez tarzı bir soru. Yani ben nasıl bir yer arayacağım? Daha uzun yıllarda beklenecekse doğal oluşumlu olsun diyeceğim. Bakın ne diyor? Avrupa Birliği bölgesi. Avrupa Birliği'ne Türkiye alırlarsa bölge sınırı genişler. Brexit süreciyle beraber İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı ve sınırı değişti, daraldı gibi. Cape Town maden bölgesi. Hocam maden doğal değil mi? Evet doğal ama bitebilir. Yani Orta Doğu şu an petrol zengini bir bölge. Belki 50 yıl sonra, 100 yıl sonra o bölgede petrol kalmayacak ve oraya artık maden bölgesi demeyeceğim. Dolayısıyla bu da gitti. Türkiye Büyükşehir Belediyeleri bölgesi. Yarın bir kararname çıkar. İşte Rize'de büyükşehir kapsamına alınır ve bir anda harita değişebilir gibi. Çukurova Tarım Bölgesi. Belki Çukurova'nın olduğu bölgede tarıma ayrılan araziler zamanla sanayiye, turizme, ticarete ayrılır ve o bölgenin bir kısmı tarım vasfını yitirip sanayi bölgesine dönebilir. Dolayısıyla bunlar beşeridir, çabuk değişir. Peki ne diyor bakın? Alp Himalaya Dağlık Bölgesi. Arkadaş bu Alp Himalaya Dağları 3. Jeolojik devirde oluştu. Milyonlarca yıldır orada duruyor ve milyonlarca yıl daha orada duracak. Sınırının kolay kolay değişmesini beklemiyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.